Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ismimi değiştireceğim. Çok kötü bir ismim vardı. Ve 68 taşım var. Dur lan bir dükkana bak. Kostümlere bakacağım bir. Öylesine yani. Almayacağım da yani. Hemen bir getirelim, ismimize tıklayalım. Bir tane isim buldum. YT'yi eklemiyor mu ya? Lan. Tamam desem bir. Oo, kabul ediyor, bekle be. Bekle, kabul ediyor. Ama ben oraya YT de yazmak istiyorum yani. Dur be. Dur şöyle. YT yazsak, boşluk koysam, böyle yapsam. Ha, bu sefer de sığmıyor, anladım. O yüzden YT olmuyor. Arkadaşlar o zaman bekleyin, ben bir başka bir isim yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, böyle bir isim yaptım kendime. Arkadaşlar nasıl yapılıyor videosunu istiyorsanız çekerim yani. Yorumlara yazmanız yeterli. Hemen bir basalım, tekrardan yaz diyor yeni adını. Yazıyorum yeni adımı. Yeni adım güzel olmuş mu yorumlara yazabilirsiniz. Hemen şuradan da onayla yazıyorum ve gidiyor, 60 taş bastık. Ve değişti ismi. Evet arkadaşlar, arkadaşıma da yazayım bir. Aslında arkadaşımın kardeşi. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi videosunu istiyorsanız size göstertebilirim.